Hiç düşündünüz mü? Her birimizin içinde, en yakınlarımızın bile bilmediği, belki kendimize bile itiraf etmekten çekindiğimiz gizli bir dünya var. Duvarlarımızın arkasında, gülümsemelerimizin ardında sakladığımız, kimsenin hayal bile edemeyeceği sırlar ve arzular. İşte bugün insan ruhunun o en derin, en gizemli koridorlarında birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Bazen en sıradan görünen insanın bile içinde ne fırtınalar koptuğunu, ne inanılmaz hayaller barındırdığını bir bilsek. Belki de o her gün selamlaştığınız komşunuz, geceleri yıldızlara bakıp bambaşka bir galaksinin haritasını çıkarıyordur. Ya da o sürekli ciddi duran iş arkadaşınız aslında tüm dünyayı dolaşacak bir maceranın ilk adımını atmayı planlıyordur. Bu sırlar kötü olmak zorunda değil. Onlar bizim en saf, en dokunulmamış parçalarımız. Bizi biz yapan, eşsiz kılan o gizli öz. Hepimiz hayatın koşuşturmacasında birer rol üstleniyoruz. Anne, baba, çalışan, öğrenci. Ama bu rollerin kostümünü çıkardığımızda geriye ne kalıyor? İşte o zaman bastırdığımız arzular, ertelediğimiz hayaller ve sadece bizim bildiğimiz o küçük, masum sırlar gün yüzüne çıkıyor. Belki bir gün o gizli tutkunuzun peşinden gitme cesaretini bulursunuz. Belki o sır sizi hayallerinize ulaştıracak bir kapıyı aralar. Kim bilir? Unutmayın, bu gizli bahçeler ruhumuzun nefes aldığı yerlerdir. Onları yargılamak yerine anlamaya çalışmak, hem kendimize hem de başkalarına göstereceğimiz en büyük nezaket. Çünkü en nihayetinde hepimiz biraz gizemliyiz ve bu gizem bizi insan yapıyor. Bu derin sohbet hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda bambaşka bir gizemin kapısını aralamak üzere hoşça kalın.